Affedilmez suçum sana yar olmak. Bütün gençliğimi sana harcamak. Ebediyen seni bende yaşamak. Aşkın cezası,
Sana zahmet teyze, şunu uzatır mısın?
Teyze mi? Ne yapacağım ben bunu?
Bana vereceksin abla.
Büyük geçmiş olsun Müjgan Hanım.
Sağ olun Hayri Bey.
Geçmiş olsun.
Geçmiş, olsun.
Geçmiş olsun. Sağ olun kızlar.
Geçmiş olsun.
Allah şifa versin. Çok üzüldük.
Amin.
Kolay değil. Torununun babası.
Hı hı.
Elif'imiz nerelerde?
İçeride oynuyor, ne yapsın?
Öksüz yavrunun da başına gelmedik kalmadı.
Ya.
Allah beterinden saklasın.
Amin. Amin. Amin.
İnşallah tez zamanda iyileşir babası da Elifçiğin yüzü güler.
Ya.
İyileşir iyileşir. Daha genç. Zımba gibi delikanlı.
İnşallah.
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 Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasıl Ömer, durumunda bir değişiklik var mı?
Daha iyi gibi Müjgan.
Çok şükür.
Ömer'i cezaevine geri götürdüler.
Aa, yavrum benim.
Daha yarası iyileşmemişti bile.
Kötü olsa yollamazlardı kızım. Demek ki durumu iyiye gidiyor.
Allah acil şifalar versin.
Allah kurtarsın.
Kusura bakmayın, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Hı hı. Müsaadenizle.
Tabii yandan tabii.
Tabii. Biz de kalkıyorduk zaten, değil mi kızlar?
Hadi bakalım, geçmiş
evet, hadi,
hadi,
olsun.
Hadi.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun,
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun,
Hoşça kalın.
Geçmiş olsun.
Güle güle kızlar.
Yılmaz'ı beklersek iş uzar Aslı'cığım. Düğünü yapalım bir an evvel, değil mi?
Acele etmesek daha iyi.
Tamam anacığım, ikide bir düğün lafı ediyorsun. En kısa zamanda yapacağız düğünü, merak etme. Hayırdır? İkiniz de böyle sus pus.
Hayırdır Fahriye? Sorun ne, Cemil mi?
Canınızı sıkmayayım dedim ama nasıl olsa duyacaksınız. Cemil dava açtı abi. Ahmet'in velayetini istiyor.
Ne? O ne demek ya? Anneden koparılır mı çocuk? Alamaz çocuğu, hiç yorulmasın.
Yarın avukatla görüşeceğiz. Bakalım o ne diyecek.
Ben Cemil'le konuşurum. Sen sıkma canını. İyi akşamlar.
Yılmaz hoş geldin. Buyur.
Ya Cemil, bu yaptığın iş mi şimdi? Nereden çıktı bu velayet işi? Ya ufacık çocuğu annesinin elinden mi alacaksın? Ayrıca alamazsın, öyle bir şansın yok.
Saldır. Sen de saldır. Vurun abalıya bakalım. Ne söz verdin sen bana Yılmaz? O senin oğlun, istediğinde görürsün demedin mi?
Ya gör oğlunu. Engel olan mı var?
Sen onu Salih Efendi'ye sor.
Ya tamam, Salih hatalı olabilir. Onu da uyarırız. Ama sen kendine bak önce. Ya sen babayım diyorsun, içkiyi elinden düşürmüyorsun. Sana çocuk emanet ederler mi Cemil? Bu işi akıl yoluyla çözeceğiz Cemil. Önce kendine çeki düzen vereceksin. Bırak şu içkiyi Cemil. Lanet olsun de bırak. Şu davayı da geri al. Herkesi perişan etme.
İş işten geçti. Başka çare kalmadı Yılmaz. Bu iş mahkemede çözülecek.
Bak sen kurabiyeme. Ne güzel çizmişsin öyle. Ne bu?
Bu ben, bu da babam.
Bu kim bakayım öyle? El ele gidiyorsunuz.
Feride ablam kim olacak?
Hmm, evet.
Babam bana bebek yolladı ya. Ben de ona resim yollayacağım.
Aferin benim kızıma.
Anneanne yurt dışı çok mu uzak?
Hı hı. Uçaklara binip gidiliyor. Uzak tabii.
O zaman daha çok var babamın gelmesine.
Bakarsın çabuk gelir, belli mi olur?
Artık geç oldu, gitsem iyi olur.
Dur abi yavaş. Geç. İyi misin?
İyiyim. Seyfi. Sen nasıl düştün içeri?
Bir gün eve geldim. Karım yok. Komşular muştuladılar. Bir adamla kaçmış. Saklandıkları delikte buldum ikisini de. Ölmedi namussuzlar. Aldatılmak adamı öyle bir delilendirir ki. Allah düşmanımın başına vermesin.
Beşer şaşar derler Filiz. Doğruymuş. Yıllardır nefret ettiğim Yılmaz bugün oğlumun hastane masraflarını ödeme nezaketini gösterdi. Çok düşünceli ve uygar bir çocukmuş.
Ondan bunu isteyen oldu mu?
Ödemeseydi ne olacaktı kızım? Hastanede rezil olacaktık.
O parayı hemen geri ödemem lazım. Ona borçlu kalmak istemiyorum.
İyi de kızım nasıl ödeyeceksin?
Yarın için Ceyda'dan biraz borç istedim. Yılmaz'a verip bu yükten kurtulacağım.
Nereden nereye? Eskiden yanımızda çalışan birinden borç isteyecek hallere düştük.
Hadi hepimize çay koydum.
Eline sağlık.
Sağ olun.
Hadi kahvaltıya gelin.
Ben çıkıyorum. Ceyda ile buluşacağım.
Kızım kahvaltı etseydin.
Sağ olun. Hadi hoşça kalın.
Güle güle kızım.
Handan, gel Allah aşkına iki lokma bir şey ye şurada hadi.
Hiç iştahım yok, teşekkür ederim. Ben de biraz çıksam Elif sorun olmaz değil mi?
Ne sorunu olacak? Alır kuzumu giderim, siz rahat olun.
Sabah akşam buradayım, yerleştim sanki buraya.
Aa, sus bakayım sen. Tek başına kahvaltı ettirmem gelinimi ben.
Kaçtaydı?
Ne kaçtaydı?
Doktorla randevun. Aslı biz çıkalım mı hadi?
Ee, bugün ne yapacaksınız? Biraz şu nikah işlerine baksanıza.
Biraz dolaşırız değil mi Aslı?
Ay düşüyordun kızım. Otur, otur şöyle. Ay niye soldun sen böyle? Yılmaz, bu kıza iyi bak demedim mi ben sana?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.